Evet Bihan ve Thapki, sizden de en kısa zamanda iyi haber bekliyoruz. Torunlarımın çocuklarını sevip okşamak istiyorum.
Thapki!
Bihan, teşekkür ederim.
Yanlış anlama. Seni kurtarmadım. Kitapları kurtardım. Tanrı bu yüzden seni cezalandırmasın diye.
Sen de yanlış anlama Bihan. Sana teşekkür etmedim. Bu kitap rafına teşekkür ettim. Üstüme düşmediği için. O sırada karşımda sen vardın ve sana teşekkür ettiğimi sandım.
Teşekkür ederim anne. Şada'ya bir şans daha verdiğin için. Buna yürekten inanıyorum. O bebek sayesinde anne, Şada da değişecek.
Göreceğiz.